Günaydın arkadaşlar. Ben bayağı yorulmuşum, uykumu alamamışım. Saat on oldu. Ama yine böyle bir yorgunluk bir şey var üstümde. Ee, şimdi çocuklara açma vereyim dedim. Yok yemeyeceğiz dediler. Fırında şey istiyorlar. Sucuklu ekmek istiyorlar. Ekmek de zaten fazla arkadaşlar. Şöyle. Bunlar burada bayatlıyor. Bir tanesi bayağı bayatlı. Şunları değerlendireceğim. Hem de çöp atmamak adına böyle yerim işte parça. Bunları küçük küçük yapıp e, tost şeklinde yapacağım. Buraya bir adet yumurta koydum. Yarım çay bardağı kadar da süt koyacağım. Zaten nasıl yaptığımı birçoğunuz biliyor. Birazcık da içine zeytinyağı koyacağım. Ekmekleri dilimleyip yağlı kağıdın üstüne arkadaşlar bunu batırıp koyuyorum. Üstüne sucuklu kaşar da nasıl istiyorsanız o şekilde yapıyorum. Şimdi çocuklara onu yapacağım. Bugün sanki hiç iyi değilim, böyle bir fenayım ya. Ne anneciğim? Yapıyorum bebeğim. Ne istiyor? Arkadaşlar çocuklara şöyle e, tost şeklinde yaptım. Şu ikisi kaşarlı kendime yaptım. Açma da var. Onu da akşama ısıtır yeriz. Yarısını da buzluğa koyacağım. Şu toprağın, bu Kaan'ın domates falan istemediler. Bir tane de şundan daha var. Şu da su böreği arkadaşlar. O da ziyan olmasın. Şimdi kendime de çay koyup e, yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Gün içinde ne çekersem görüşürüz. Bugün dışarı çıkacağım markete. Alışveriş yapacağım. Birkaç şey alacağım. E, gidebilirsem çocuklarla. Değil mi anneciğim? Tamam. Arkadaşlar yatağı falan düzelttim. Yorganları, şey yastıkları öyle koydum, örtüleri. Valizimi düzelttim. Makineye çamaşır attım. Şimdi ay hıçkırık tuttu. Buraları süpüreceğim. İster istemez toz şey dökülüyor. Camdan falan. Paşam. Bak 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 yaramaz bak. Oğlum bırak. Burayı süpüreceğim. Dün dışarıdan geldiğimizde yollar yapılıyordu. Kum hep arkadaşlar. Şimdi buraya süpürge tutacağım. Örtüyü düzelteceğim. Rüzgar estikçe şey yapıyor. Çamaşırlar vardı küçük. Onları aldım. Daha sonra şunları şöyle koydum. Çünkü çok kötü uçuyor. Mandallar e, iyi değil arkadaşlar. Uçuruyor. Felaket rüzgar var.
Karadeniz, Karadeniz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Deniz manzarası güzel ama şöyle hoş güzel gezilecek yerleri var ama İstanbul'a alışmışım arkadaşlar ben. İstanbul daha iyi. <laughs> Ben burayı sevemedim. İlk başta geldiğim gün biraz sevdiydim. Sonrasında aa. Gel düşersin anneciğim hadi. Şuraları da yıkayalım gel. Şimdi ben bir süpürge tutayım sonra dışarıya çıkacağım. Makinamda çamaşırlar var. Çocuklarla benim. Onlar yıkansın. Bulaşıkları şey yaptım. Bak geri bardak çıkartıyor. Bunu niye böyle koyuyorsun? Şöyle dursun. Su götüreceğiz. Süpürgemi alıyorum. Hadi odaya. Ay bismillah. Süpürelim. Bak benimki de nereye girmiş. Kaan getir annem. Nerede? <laughs>
Sen bas hadi bir kere.
Tamam kapanacak. Bir sefer bastın gel.
İki sefer bas. Bak ben de bir. Bir bir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz hazırlandık. Şimdi deniz sahil kıyısına gidiyoruz. Şöyle spor takıldım bugün.
Gitmiyorum.
Kıyafetler ütülenecek. Maskemi takacağım. Biz buradayız.
Anne markete de markete gitti.
Efendim. Markete doğru gideceğiz. Evet.
Sen niye maske takmıyorsun?
Takacağım. Açılsın.
Ya.
Efendim anneciğim.
Hı.
Arkadaşlar biz çıktık. Bu tarafa aşağıya doğru gidiyoruz. Gel.
Hadi.
Hep böyle.
Taş toprağı.
Bakalım markete uğrayacağız hem de çocuklarla. Biraz oturup gezeceğiz arkadaşlar.
Hem de denize de gideceğiz daha sonra.
Denize mi?
Denize gitmeyelim, boş verelim.
Tırnağı mı açtı? Kum mu girdi?
Hmm.
Çantayı alayım mı? Gel.
Anne denize girme.
İşte burada bir artı bir ve iki artı bir eşyalı eşyasız veriliyor. Hep boş buralar, sıfır. Ee, çok güzel yerleri. Bakın buralar böyle. Çoğunlukla öğrenciler için. Burası da öyle. iki artı bir falan. Gayet güzel.
Anne
Ha, şu aşağıda bir tane market var. Tamam. Gel. Bak orada market varmış. Elinizi verin. Size de şöyle çekeyim dedim ama çocuklarla ne kadar şey yapabilirim. Terliğim mi çıktı? Gel. Kaan araba gelebilir. Gel yanıma. Şimdi size yolu göster. Burası. Buralar yeni yapıldığı için ne yol var ne şey böyle sel şey gibi arkadaşlar. Toz, toz, toprak. Güzel yerler ama bazı yerlerden gel kaldırıma çık anneciğim. Bazı yerler şey hep.
Annem artık çok yakından durdu.
Tamam. Dur bakalım anneciğim. Ne marketiymiş orası. Birkaç şey alacağım arkadaşlar.
Meyve, meyve suyu var. Domates.
Bir markette burada var. İriler, iler, ileride de var. Şöyle gezerek bakıyorum. Burası küçük bakkal gibi galiba. Öbür arka taraftakine dolanacağım. Bakalım.
Anne çoktan
Evet arkadaşlar, caddeye çıktık. Burada da böyle kırtasiye falan varmış. Yol üzerindeyiz. Orada kafe falan var, çay içilecek. Bir gel anneciğim.
Anne biz kafayı
Evet, kafe falan var. Şurada da şok var. Şoku bulmaya <laughs> buldum.
Hemen gidelim yani.
Hemen çok sevindim. Bir de ilerisinde market var. Bir de oraya bakacağım. Şoka gireceğim arkadaşlar.
Anne bence artık şu.
E, buralar daha hesaplı.
Anne öğrendik artık yerini.
Evet. Çocuklarla denize gidelim. Şöyle çevir.
Anne öyle.
Çocuklarla e, deniz sahile gidelim oturak diyorum. Buralardan geçmek gerekiyor arkadaşlar. Eve gideriz.
Alan
Akşamı çıkarız. Gel. Halan gelince çıkarız. Şimdi iki çocuk arkadaşlar.
Bra.
Yoda yolu falan karıştırırım. Şurada var bir tane market. Oraya bakacağım. İki tane. Bak orada bir taneymiş. Gel.
Hızlı trene binerek gelseydik yani.
Hemen şoka girelim. Dur bekle. Şok marketteyiz. Şöyle aldık. Ne anne? Şampuan alacağız. Gel. Hop. Gel. Evet arkadaşlar, hemen şu e, derin dondurucuya kalkacakları göstereceğim. Şöyle e, bunu Kaan istedi. Bir tane bundan aldım. Erimiş bile. Bir tane de Toprak bundan istedi. Kaan bunu buzluğa koy, sandalyeye al hemen çabuk. Düşürme, dikkat et anneciğim. Ee, daha sonrasında şöyle arkadaşlar soğan halkası ve e, bu Süper Fresh'in neydi? E, pizzası. Bunlar da kalkacak. Tamam anneciğim.
Kaçlıymış bu pizza? Yani dört adet var arkadaşlar. Bu en çok tercih edilen. Tamam anneciğim. Sonra Akçaabat köfte Cemil Usta'nın et ürünleri arkadaşlar. Şöyle bir adet. Al bunları da kaldı tek tek. Bir tane jelibon aldırdım çocuklara. Al. Tamam ver. Öbürünü de ver. Ver onları. Şöyle altı adet süt almıştım. Kakaolu ve çilekli orada içtiler çocuklar. Ee, şöyle Ruffles'ın cipsini aldık. Bu sütler de kalkacak. Daha sonra çocuklara şöyle noodle istedi. iki adet noodle aldım. Jelibonu alabilirsin. Hı hı. Şöyle Deren e, şeftali soğuk çay aldım. E, bu hem uygun arkadaşlar. Aslında bundan alacaktım kola yerine. Arada gazlı içecek benim de canım istiyor. Böyle çalıştığım iş yaptım ve bir içim yanıyor yaz aylarında. Ee, daha sonrasında ay, <laughs> çocuklar burada yanımdaydı hazır. Hemen şipşak veriyorlardı bana. Al bunları da dolaba. Bunlar da dolaba. Sonra şöyle üçlü cips aldık arkadaşlar. Bir tane e, Costa'nın e, bu külahından aldık, dondurma külahı. Sonra şöyle soğuk ve e, Nescafe aldım. Ben seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz beni. E, Türk kahvesi şuydu buydu e, tüketiyorum. Ama fazla tüketmiyorum tabii. Günde ya iki ya üç, bazen bir, bazen tüketmediğim de oluyor ama canım istiyor. Da ay kusura bakmayın yere koyduğum için. Burada serin serin çekeyim hemen size dedim. E, Kaan yazı yazacağım anne dedi. Hem de yazıları unutmaması adına arkadaşlar. Şöyle kalem, silgi, bir tane de defter aldık. Bunu artık yazı yazacak Kaan. Bunları da böyle. Şu poşeti hemen yanıma alacağım. Gel. Al bunları da koyun. Şöyle bir adet e, kıvırcık aldım. Ne yapacaktım ben? E, şey yapacaktım. Mercimek köftesi yapacağım arkadaşlar. Ama yeşil taze soğan bulamadım hiçbir yerde. E, kuru soğan falan patates de alacaktım ama onları taşıması var. Un da alayım dedim. Hem bunlar var hem de çocuklarla taşıması gerçekten zor olacaktı. Onların eline verdim. Bir de yürüyorsunuz burada. Ama yakın ya yine marketler. Bir tane böyle aldım. Bir yerde de fincan e, ikili gördüm arkadaşlar. on beş liraydı. Gayet güzeldi. Aslında böyle bir pembesi, e, bir siyahı, bir mavisi miydi? Altılı alayım yani otuz kırk beş T L tutuyor altısı. Gayet uygun alt fincanıyla şeyle. Burada sunumlar için iyi olur diye düşündüm. Olmadı görümcem geldiğinde orası açıktı. Sonra gider alırım arkadaşlar. Çünkü görümcemin de öyle fincanı yok. Sonra şöyle bir tane köftelik e, bulgur aldım. E, kısır da yaparım arkadaşlar. Ve ayrıca mercimek köftesi için.
Sonra şöyle Carmen. Bunu e, Toprak istedi. Kaan da kutuda istedi. Ülker'inkini falan alacaktım ya da Nesle'ninki. Carmen de güzel ya. Fark etmiyor. Böyle cam şişede bir tane aldım çikolata. Tamam. Bir tane maya aldım. E, tuz yoktu. E, tuz aldım bir adet. E, daha sonrasında Piyale'nin arpa şehriyesini aldım. E, makarna falan birkaç şey alacaktım da gerçekten taşıması çocuklarda iki çocuk oldu mu? Hem sırt çantası hem bu pazar bayağı zorlanırdım. Çünkü bayağı bir eksik var arkadaşlar. Zaten görümcem geldikçe alıyor. Tek başına olduğu için o öyle yemiyor. Dışarıdan yiyor arkadaşlar. E, yemek yapayım, şey yapayım falan vakti kalmıyor. Bir tane maydanoz, yeşil soğan yok ne yazık ki. E, çorbalar için şöyle tavuk suyu aldım. Et suyu falan da güzel olurdu. Genelde Knorr'unkini alıyordum ama bulamadım. Kalmamış. E, şöyle tavuk şehriyeli arkadaşlar. İki tane bu çorbadan aldım. E, bir tane de ezogelin çorbası aldım. Ve mantı aldım. Mantı yapar sarımsaklar yeriz görümcemle. Bu da benim İstanbul'dan kendi torbam. Çantamda vardı. Vallahi iyi oldu. Gerçi iki tane de poşet aldık arkadaşlar. Şimdi şunlara gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Köfte var ya arkadaşlar. Patates çok az var. İki tane ya da üç tane var. Gerçi bugün yemeğim var. Kuru fasulye, pilav, e, yayla çorbası var. Açmam var. E, yarın yaparım köfteyi. Aa, poşette biber de yırtılmış. Şöyle çok az biber aldım. Aa, turşu alsaydım. Of. Nasıl unuttum ya. Keşke salata turşusu alsaydım. Bir de acı cin biberi. Neyse onu sonra indiğimde alırım arkadaşlar. Görümcem gelsin. Ya da tekrar gider alırım. Vallahi unuttum. Çünkü taşıması var bunları. Sonra şöyle limon aldım. Ee, ve şampuan arkadaşlar. Şöyle bir adet şampuan aldım. Ee, çocuklar bunu kullanıyor genelde benim. Ee, Dalin. Ee, bir de neydi? Bir şey daha kullanıyordum da unuttum onu. Bunu tutturdular alak diye. Bir tane bundan aldım. Çünkü burada halılarını şampuanıyla yapıyorlar. O da gözünü yakabiliyor. Genelde ben bunu kullanıyorum çocuklara. Sonra bir tane şöyle kola aldım arkadaşlar. Ay, bunu aşağıya koyayım. Bir adet kola aldım. Ee, ve kendime şampuan aldım. Diş macunu çocuklara alacaktım ama e, diş macunu çocuklar için yoktu arkadaşlar. Büyükler için vardı.
E, onlara turşu, diş macunu, başka ne alacağım ya? Patates, soğan arkadaşlar, un, e, onlar alınacak. Gerçi onları e, görümcem de alıyor arkadaşlar da. E, en önemlisi şu diş macunu. Diş macunu alayım ben. E, İstanbul'dan getirecektim ama unuttum. E, diş fırçalarını almışım. E, diş macunu unutmuşum. E, şöyle Hobi'nin ilk defa aldım ben bunu. Ankara'da annemler falan gerçi kullanıyordu arkadaşlar. Argan yağı ve papatya çiçeği bir tane bundan aldım kendime. Ve yirmi beş T L üzeri alışveriş, ay sabitlemedi. Şimdi sabitledi. Şu yumuşatıcıdan aldım, Vernel'in konsantre. Yani alışverişim böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Ee, çocuklara yemek birkaç şey hazırlayacağım. Yeriz, ısıtırız. Ee, daha sonrasında olmadı sahile ineriz. Yani böyle. Ee, ben artık videomu kapatayım. Bugünlük bu kadar olsun canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.